Başımız sıkıştığında genelde bir büyüye danışırız. Ee, ama konu hayat tecrübesi olduğu zaman ya da Amerika'ya gelmek gibi bir konudan bahsediyorsak ben size çok daha iyisini buldum. Altan amcamız, onunla çok güzel bir sohbet edeceğiz. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün size gerçekten çok farklı, çok lezzetli, çok güzel bir konuğum var. Ee, hayat tecrübelerinden, hikayesinden, yaşadıklarından eminim siz de çok e, önemli dersler alacaksınızdır. Kendisini biraz tanıyalım. Bazı bir iki sorularım da olacak. Altan amcacığım merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Ee, sizi öncelikle çok teşekkür ediyorum. Beni davet ettiniz. Ee, sizin evinizin arka bahçesindeyiz. Ee, çok teşekkür ederim onun için. Bir sizi kısaca biraz tanıyalım. Ne zamandır buradasınız? Nerelisiniz?
Ha, ben Ankara'da e, Hacı Bayram Camii'ne taş atsanız vuracağınız kadar yakın bir evde doğmuşum. Ha, bin dokuz yüz yirmi dokuzda.
bin dokuz yüz yirmi dokuz. Ha, Ağustos yirmi bir.
Ağustos yirmi bir.
Oğlumla hemen hemen aynı gün. Benim de oğlum iki hafta önce doğdu. O da yirmi iki Ağustos. Aynı günde doğmuşsunuz sayılır.
E, ben bir gün gencim ondan.
Bir gün gençsiniz onlar, evet. <laughs> Çok tatlı. Peki e, Amerika'ya geliş hikayeniz var. Gelmeden önceki bir çok enteresan hikayeleriniz var. E, çok uzun zamandır buradasınız değil mi?
Evet, benim e, Amerika'ya ilk defa bin dokuz yüz elli yedi senesinin Temmuz ayında New York'a geldim.
Aa, altmış üç sene önce.
Evet, on, New York'tan e, sonra hemen e, e, Duke Üniversitesi'ne e, altı haftalık bir orientation programına e, gir, girmek için e, Raleigh Durham'a e,
Evet. Hı hı. Evet. Kuzey Carolina değil mi?
e, gittim. E, University of Durham'da Duke Üniversitesi.
Evet.
Sonra oradan e, Stanford Üniversitesi'ne, orada üç e, quarter e, e, master programına devam ettim. Oradan e, Amerika'daki ilk işim olan Seattle'da Boeing, e, Boeing'e geldim.
Sene kaç bu arada?
E, bu e, elli sekiz senesi, elli, bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz elli sekiz, e, işte demek tam altmış iki sene oluyor, altmış iki sene oluyor.
elli sekiz senesinde. Evet. Bayağı zaman olmuş. Evet.
E, o da gene böyle e, Ağustos ayındaydı hatırladığıma göre.
Hı hı.
E, Boeing'de e, bir buçuk sene çalıştım.
Hı hı.
E, Boeing'den e, sonra e, Kaliforniya'da e, e, I B M'de e, e, bir sene çalıştım.
Evet.
E, orada Yaşarken de oğlum da e, Sinan e, San Francisco'nun biraz güneyinde San Jose'de doğdu.
Hı hı. Evet.
E, I B M'de çalıştıktan sonra benim eşim Amerikalıdır. Türkiye'ye e, gitmemizi istedi. Çok e, istiyordu annemle babamla.
Orada yaşamak için mi, ziyaret mi?
E, O, o zaman o zamanki şey herhalde ziyaret olacak.
Hı hı.
E, ben pek e, şey değildim, e, ümitli değildim ama e, eşimi tabii kıramadım ve altmış iki senesinde e, Türkiye'ye, Ankara'ya geldik.
Evet. Hı hı.
E, o zaman oğlum e, iki, iki buçuk yaşında.
Hı hı.
E, ve e, Ankara'da Etibank'ta e, Elektrik İşleri Etüt İdaresi, e, Kuzeybatı Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde baş mühendis olarak e, on bir ay çalıştım.
Evet. Hmm.
E, ondan sonra tekrar orada daha fazla kalamadım. E, tekrar Amerika'ya e, döndüm. Evvela New York'a geldim. New York'ta e, niyetim e, tekrar Kaliforniya'ya gidip orada bir iş bulmaktı. Fakat e, New York'tan batı batıya e, Kaliforniya'ya gitmek e, için araba almam icap ediyordu. Araba almak New York'ta e, çok zaman almıyor ama e, vesika, e, driving e, vesikası almak çok e, güç olduğu için dediler çok bekleme var.
Evet.
E, onun için imkansız. E, tam o sırada e, ertesi günü New York Times'de bir e, ilan gördüm.
Hı hı.
E, Huntsville, Alabama elektrik elektronik mühendisi arıyor diye. Ben gittim Huntsville'e. Huntsville'de, o zaman Huntsville'de e, yeni başlamış space programa.
Hı hı.
Onun için Huntsville orada e, Amerika'da Cotton Town olarak bilinir. E, o kadar çabuk gelişiyordu ki e, bazen cuma günleri akşam geç, geç olduğunuz zaman, e, cuma günleri eğer e, grocery shopping yapmak istiyorsanız ekmek bulmak imkansızdı.
Oo.
Çünkü e, e, inventory'yi karşılamak için bir fikirleri yok. Şehir o kadar çabuk e, e, büyüyordu.
<laughs>
Yani muazzam bir insan akımı var e, space programı gelişmesi için.
Evet.
Neyse ben orada e, dokuz sene, dokuz sene çalıştım. Füzeler, onları uzaya götüren füzelerin en üstünde, en üstünde e, bir escape roketi vardır.
Hı hı.
Escape yani e, eğer bir bozukluk olursa uçuş, ilk uçuş anasında, ilk iki dakika esnasında bir e, koma, yani önceden planlanmış olan yörüngeyi alamayacak olacağını alırsa roket, o zaman bunu kurtaracak bir e, paraşüt var.
Hı hı. Kaçış. Evet. Hı hı.
O zaman astronotlar ne yapacaklar? E, kendilerini kurtarmak için bir düğmeye basacaklar.
Evet.
Escape rocket e, vazife alacak, ayrılacak ve paraşütle şeye dönecekler, dünyaya dönecekler.
Ayrılacak ve evet.
Ona benzer bir şeyi biz dizayn ettik. Babam vefat ettiği zaman
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış dokuzda Türkiye'ye gitmiştim. O zaman Hürriyet Gazetesi'nde Mete Akyol benden hava meydanında bir interview yapmıştı.
Hı hı.
O zaman as, as, astronotlardan bahsediyorlar.
Evet.
O zaman şöyle bir şey çıkmıştı gazetede. Eğer astronotlara yukarıda bir şey olsaydı bir Türk aşağıya indirecekti <laughs> diye çıkmıştı.
Oo, çok güzel. Oo.
Dediğim gibi bu benim e, öyle tahmin ediyorum ki e, bir nevi e, Amerikan toplumuna, hatta de, diyebilirim ki space programa e, yapmış olduğum en büyük komp, e, e, İngilizce contribution, contribution.
Evet. Contribution. Yeah.
Ondan sonra yetmiş yediden seksen dörde kadar ben Boeing'de iki e, uçağın bin yedi yüz seksen yedi ve yedi yüz yetmiş yedi uçaklarının denemesinde kullanılacak test equipment'ı e, dizayn ettim.
Vay. Hı hı. Evet.
bin dokuz yüz seksen dörtte bu sefer e, Kaliforniya'dan bana daha iyi bir teklif geldi.
Hı hı.
Orada e, o zaman ismi Litton Guidance Control'du. seksen dörtte oraya gittim, doksan ikide ayrıldım.
Hı hı.
Tekrar Seattle'a geldim. Üçüncü defa.
En son ne zaman Türkiye'ye gittiniz peki?
En son Türkiye iki bin yılı, iki bin yedi yılında Şubat ayında on üç yıl oldu.
iki bin yedi. on üç yıl olmuş yani. Evet.
Benim biraderim vefat etmişti. Onun onun cenazesine gittim.
Allah rahmet eylesin. Evet. En çok özlediğiniz şey nedir Türkiye'de?
Yemekler, yemekler.
Yemekler. Evet.
Yani ailem derdim, aileden, aile dostları derdim ama aileden hemen hemen hiç kimse kalmadı. Bir kız kardeşim var.
Hmm. O da hala New York'ta mı yoksa?
Ee, şimdi kız kardeşim zamanını üçte bir Viyana'da, üçte bir İstanbul'da, üçte bir de bu Bodrum'da geçiriyor.
Aa, ne güzel.
Bir tek kız kardeşim kaldı. Ondan gayri yakın ailem, yakın olarak diyebileceğim kuzenlerim var.
Burada kimse var mı oğlunuz dışında? Burada kimse var mı?
Burada oğlumdan başka bir de kızım var. Tabii kızımın kızımın annesi babası, bir de bir torun var.
Ha, tamam. Evet.
O, torunum iki sene önce üniversiteyi bitirdi.
Kız kardeşinizi en son ne zaman gördünüz?
Kız, kız, kız kardeşim e, buraya e, iki bin on, on bir falan öyle bir şey. iki bin on iki.
Ha, bir dokuz on yıl falan oluyor görmediğiniz.
Evet, evet. O kadar oluyor. Oldu.
Seyrederse belki de seyreder. Söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Kız kardeşine mi?
Evet.
Kız kardeşime. Vallahi bakıyor mu o şimdi bu e, sizin şeyiniz nerede çıkıyor?
Bilmem, seyreder mi?
Evet.
Seyreder belki.
Hay diyeceğim. Hay.
Hay tabii.
<laughs> Hayır, Ülkü, ismi Ülkü'dür.
Sevgiler gönderelim ona.
Ülkü Ergun.
Ülkü.
Ülkü Ergun. E, e, şu, şu, şu anda öyle tahmin ediyorum ki daha İstanbul'a dönmemiştir.
Ülkü Hanım'a sevgiler gönderiyoruz burada. Evet.
Herhalde Bodrum'dadır.
Hı hı. Peki sizin, yani tabii çok çok önceye gitmiş oluyoruz ama Türkiye'den buraya gelme, Amerika'ya gelme maceranız nasıl başladı? Bu istek nereden geliyordu?
Oh, well, um, I actually, uh, I was serving uh, in Turkish Army uh, for my yedek subaylık hizmeti.
Bir Hı hı. Hı hı.
Uh, bin dokuz yüz elli beşte oraya gittim, muhabere okuluna.
Hı hı.
Evvela six months uh, okulda sizi uh, öğretiyorlar işte ki uh, basics of uh, being uh, nasıl uh, muhabere subayı olacaksınız.
So, yeah.
Ondan sonraki senede, bizim zamanımızda bir seneydi yedek subaylık, şey olarak teğmen ve asteğmen, asteğmen ve teğmen olarak vazife görüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ben askerdeyken kardeşim nereden duymuşsa Amerikan hükümeti burs veriyor Amerika'da tahsil için üniversite mezunlarına. Biz ikimiz o bursa müracaat ettik. Uzun bir elemeden sonra ben kazandım. O kazanamadı. Ben Amerika'ya geldim.
Hı.
Hemen bir iki ay sonra askerlik bitti.
Evet.
Askerlik bittikten sonra zannedersem o askere gitmeden önce çalıştığım yerde bir ay falan daha galiba çalıştım.
Hı.
Hatta o zaman e, Turgut Özal'la çalışıyordum ben. Turgut Özal benim e, şefimdi. E, orada çalıştığım yerde.
Öyle mi? Vay. Evet.
elli yedinin e, Temmuz ayıydı. Beni evvela Duke Üniversitesi'ne, North Carolina'da Duke Üniversitesi'ne yolladılar.
Vay.
Orada e, altı haftalık bir orientation programına girdim.
bin dokuz yüz elli yedi sene.
Eşim e, görmüş gazetede, Boeing'den e, iş adam, mühendis arıyorlar gazetede. O zaman eşim benim orada bir Amer- bankada çalışıyordu. E, eşim değil, girlfriend.
Hı hı. Hı hı.
Sonra git onu dedi, bir dedi ondan dedi konuş dedi. Gittim oraya. E, adam gelmiş Seattle'dan. E işte ismim ne, senin ne, benim ismim şu falan. Seattle o zaman e, üç şeyle anlaşılırdı.
Peki.
Boating, logging, bir de Boeing. Boeing, logging, boating.
Ha. Tabii o zamanlar evet.
Üç, üç şey İstanbul, İstanbul, şimdi de bir de şey geldi. Microsoft geldi.
Evet.
altmış yılların başında. O arada ben permanent resident olmuştum. Beni I B M e, hire etti. I B M'de bir, se-, bir sene çalıştım. E, orada çalışırken e, oğlum doğdu San, şey, San Jose'de.
Hı hı.
Sonra orada çalışırken eşim başladı, Türkiye'yi görelim bilmem ne falan.
Evet.
E, onun üzerine ben Türkiye'ye e, altmış ikide e, Türkiye'ye geldim. E, Türkiye'de işte, Etibank, Etibank'a, Etibank'ta. Etibank'ta ilk altı ay falan maaş tamam ödenmedi.
Hmm.
E, o da şundan, beni baş mühendis olarak yapmışlar ama mühendis olarak kadroda yer varmış. Öyle hayretmişler.
Hmm.
Onun için bana mühendis olarak e, ödüyorlardı parayı biraz kesintili olarak.
He.
Mart'ın sonu gelmiş. Bir gün haber geldi personelden, zat işlerinden. E, gel zat işlerine falan. Niye, ne istiyorsunuz? Aa dediler, biz dediler mali yılın sonuna geldik. Sana borcumuz var, onu ödemek mecburiyetindeyiz.
Ah. <laughs> Tabii seve seve.
Çünkü kitapları, şeyleri, hesap kitaplarını falan şeyleri, bilançoyu kapatmamız icap ediyor.
<laughs> Evet.
O zaman altı ay sonra bana <laughs> aradaki farkı ödediler. Fakat ben e, ben orada e, teknik olarak bir iş yapacağımı, hakikaten faydalı olabileceğimi düşünmüştüm. Onlar hiç olmadı maalesef. Fevkalade kırtasiyecilik vardı.
Hmm.
Fevkalade kırtasiyecilik. Ancak on bir ay dayanabildim.
Hmm.
on bir ay sonra tekrar tekrar Amerika'ya, Amerika'ya dediğim gibi on sene önce.
Tekrar buraya dönüş. Birçok eyalette de bulunmuşsunuz yani.
Efendim, evet.
Gitmediğiniz eyalet de kalmamış.
Ee, öyle Amerika'da baktım geçen de geçen de şeyde e, e, HuffPost'ta, Face'te bunları şey yaptım.
Evet. Hı hı.
Amerika'da epeyce yer görmüşüm.
Hı hı.
E, Alabama'da Huntsville, Georgia'da Vidalia, e, New York, e, New York, e, New Orleans, Louisiana, Louisiana, Kaliforniya'da San Jose, Los Angeles, e, Seattle'da, Washington'da Seattle, e, ondan sonra e,
Evet. Evet. Hı hı. Tabii ki burası. Evet. Peki favoriniz neresi desem?
aa, o, tabii Seattle civarı, Seattle, şimdi Renton, şimdi Renton.
Burası güzel bir yer. Evet.
Benim en büyük zevkim Seattle'da Pike Market'a gitmektir.
Covid dolayısıyla değil mi? Evet.
Ee, orada bir Türk lokantası var, e, Turkish Delight diye.
Turkish Delight. Evet.
Benim en çok sevdiğim ıspanak böreği vardır.
Öyle mi?
O da, onlar da orada ıspanak böreğini her zaman yapmıyorlar.
<laughs> Çok güzel. <laughs>
<laughs> Bazen gidiyorum bulamıyorum. <laughs> Fakat dediğim gibi giderim oraya.
Olur da seyrederlerse lütfen bulundurun.
Giderim. Ya evet.
Olur da Altan amcamız uğrarsa böreğiniz hazır olsun.
Oraya giderim. Ben de onları çok eskiden tanırım yani.
Evet. Evet.
Ee, eskiden hatta orayı efendim evet.
Çok tatlı insanlar. Ben de çok uzun zaman önce tanışmıştım onlarla.
Evet. Onlarla ben ondan sonra oraya giderim.
Evet.
Onlar da her, her ay giderim. Yani en aşağı her ay giderim.
Hı hı.
Oraya giderim. Yürü, yürüyüş de yapıyorum zaten.
Hı hı.
Ee, en büyük zevkim oraya gidip orada parkta e, gemileri ge, hala yapıyorum.
Hala yapıyor musunuz bunu?
En son yaptım Şubat ayındaydı.
Aa, ne kadar güzel.
Tabii ondan sonra bu korona dolayısıyla e, gidemedim.
Evet.
İşte altı ay oldu, yedi ay, neredeyse yedi ay olacak.
Evet.
Ama şimdi bugün yarın düşünüyorum bir gideyim diye.
Çok fazla uzadı. Öyle mi?
Baktım, baktım, baktım Turkish Delight şey yapıyor hiç olmazsa.
<laughs> Çok güzel.
E, take out servisi yapıyor.
Take out veriyor. Evet.
Onun için gideceğim, açılmış.
Ya, çok güzel.
Şey de güzel, öteki e, Miss Cafe, Miss Kafe de yeni.
Aa, Miss Cafe yeni açıldı birinci Avenue'da.
O, onların şeyi çok güzel, e, lahmacunu. Yani sizin sizinkinden, sizinkinden, sizinkinden de daha güzel şeyin.
Öyle mi? Öyle mi? Oo Seymen bak dinle bunları.
Seymen'in lahmacun o, o, yani çok güzel, hakikaten güzel.
Not al. Ben hiç denemedim henüz.
Efendim?
O, önünden geçtim ama hiç denemedim. Henüz denemedim.
O, evet, yani çok şey yaparım. Çok şey.
Duydum ama güzelmiş evet.
Evet, güzel, güzel.
Evet. Siz buraya tabii kaç yıl önce gelmişsiniz. Ben bazen bana buraya yeni gelen arkadaşlar ya da birkaç yıldır burada olan arkadaşlarla konuşurken söylüyorum. Yani Seattle çok değişti falan diyorum. Hani ne bileyim ben otuz yıl öncesini hatırlıyorum tabii. Benim için Seattle köy gibiydi. E, Siz ne dersiniz buna? Yani sizin için çünkü benim bildiğimin iki katı yani.
Aa, çok çok değişti. Çok değişti. E, evet, çok, şu iki katından da çok.
Siz ilk geldiğinizde burada Türk de fazla yoktu değil mi? Galiba on aile falan vardı diyorsunuz.
Evet.
Ama tabii o ilk geldiğiniz.
Evet, evet.
Ya şu an galiba beş bin mi altı bin mi?
Aa,
Kaç Türk var bilmiyorum da.
hep e, çok var. Bilmiyorum sayısını. Tabii en fazlası şey de bir Microsoft ile oldu.
Evet. Ee, birkaç sorum var sana eğer müsaade edersen.
Tabii. Evet, tabii, tabii.
Ee, tam da bu konudan bahsetmişken e, bu kadar uzun bir maceranın ardından eğer size eviniz neresi diye soracak olurlarsa cevabınız ne olur?
Burası.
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 Artık Seattle.
Burası, evet.
Amerika.
Evet.
Değil mi?
Burası.
Bu kadar zamandan sonra artık zaten bunu da hak etmişsiniz ve doğal olarak.
Evet. Evet. E burada sonra bana şeyler de soruyor. Mesela bazen arkadaşlarım, eskiden Türkiye'ye çok sık giderdim.
Hı hı.
E, çok artık çok sık gitmedim. on dört sene olacak.
Evet.
E, çok isterdim ama şartlar müsaade etmiyor. E, şimdi e, es, e, eskiden askerler, e, arkadaşlarım Türkiye'ye gittiğim zaman e, Türkiye'ye gelir misin falan diyorlar. Vallahi dedim hani oraya gitsem sudan çıkmış balık gibi olurum.
Değil mi?
Öyle diyorum, sudan çıkmış balık gibi olurum.
Peki hayatınızda dönüm noktaları diyeceğiniz anekdotlar nelerdir?
Vallahi işte dediğim gibi ufak bir tanesi, ufak bir tanesi o şeyde oldu. Fulbright bursuna e, katılma, katılmakta e, şey olarken e, e, mülakat yaparken o adamların birbirleriyle münakaşa ederken bana sual sorma, sorma, sormamaları, unutmaları.
Hı hı. Hmm. Evet.
Ama en mühimi tabii gayet tabii eşimi burada tanıyıp ondan ondan evlenmem oldu eşimle.
Doğru. Tabii. Her şeyin başlangıç noktası o olmuş diyebiliriz, değil mi?
Evet, evet, evet. elli yedi sene, elli yedi sene evli kaldık.
elli yedi sene.
elli yedi sene.
Oo,
elli yedi. Eşim, eşim Katolikti. Ben o zaman Müslümandım.
evet.
Artık Müslüman da değilim.
Evet.
Doğru söylemek lazım.
Tabii rahat olun.
Evet.
Evet. Uzun bir macera olmuş gerçekten. Ee, Bir şey, diğer soruysa bu bu soru aslında eşimden geliyor size. Kendisi bunu sormuştu. Ben çok ilginç bulmuştum. Hayatta bir şansınız daha olsa aynı şeyleri mi yapardınız yoksa farklı yapacağınız şeyler var mı?
A, aynı işi yapardım ama biraz daha biraz daha e, ciddi olurdum. O da o da e, talebelik devrinde da, çok daha talebe, talebeyken e, bilhassa teknik üniversitedeyken ben beş senelik teknik üniversiteyi yedi senede bitirdim.
Hmm. Evet. Hı hı.
E, tamamı tamamen tembellikten e, yahut da yetersizlikten değil.
Evet.
E, fakat bir, bir, bir sürü diğer ilgisiz işler araya girdim. Biraz siyaset, siyaset bilmem.
Hı hı.
Onun için talebeliği biraz ihmal ettim orada.
Onu daha ciddiye alırdım diyorsunuz yani.
Evet, evet. Mutlaka daha ciddi alırdım.
Peki buraya gelmek olsun, e, ne bileyim bu tür e, seçimleriniz olsun, bunlarda bir değişiklik olur muydu? Yine burada mı olurdunuz? Yani
Burada da olurdu, burada da olurdu. Aynı şey olurdu ama yani elektronik mühendisliği falan ama burada olurdu diyemem çok çok şey olarak, kat'i olarak, kat'i olarak.
bazı ufak değişiklikler herhalde. Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben öyle düşünüyorum ki e, evlenmeseydim ben, yani evlenmeseydim de, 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 de gitseydim oraya, e, yani pardon evlenmeden buraya gelseydim ve e, üniversite tahsili, ikinci bir üniversite tahsili gördükten sonra herhalde Türkiye'ye giderdim, orada kalırdım gibi geliyor bana.
Evet, evet. Hmm.
Fakat evlenmem tamamen tamamen değiştirdi her şeyi. Tamamen.
Memnun musunuz peki? Ya da yani memnun musunuz bu seçimlerinizden?
Efendim? Ya, tabii hiç hiç pişman değilim.
Hiç pişmanlık yok mu?
Hiç hiç pişmanlığım yok. Hiç hiçbir şey pişman değilim.
Bu ne kadar güzel bir şey. Yani bunu bunu ben de, dürüst olayım, sizi daha yeni tanıdım ama ben bunu duyduğuma gerçekten çok sevindim. Yani bunu duymak her zaman şey olmuyor. Bazen insanlar böyle konuşuyorsunuz ve e, ya işte keşke şunu yapmasaydım. Ah ben niye bunu yaptım ve e, küçük şeylerden de bahsetmiyoruz. Büyük adımlar atmışlar ve pişman olmuşlar. O yüzden bunu duymak gerçekten çok güzel geldi. Çok hoşuma gitti. E, Çok ben de sizin adınıza çok mutlu oldum açıkçası. Çok sevindim bunu duyduğuma.
Hiç hiç o kadar o kadar memnunum ki dediğim gibi. E, saatim de çok şükür e, iyi sayılır.
Evet,
E, doksan iki yaşına geldim. İki hafta önce girdik.
evet.
Yani artık <laughs>
Doğum gününüz kutlu olsun bu arada. <laughs> Çok güzel. Peki e, size son bir sorum olacak. Burada hayat kurmak isteyen e, arkadaşlarımıza, e, genç kardeşlerimize neler söylemek istersiniz? Ne tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Valla en birincisi tabii çok şimdi hele bilhassa bu son senelerde Türkiye'den e, gelen e, E, yahut da gelmek isteyen çok kimse oluyor ve gençler e, hep ben şeyi Türk gazetelerinde takip ediyorum e, internette.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, sonra Facebook'tan e, aşağı yukarı yüzde yüz arkadaşlarım hemen hemen hepsi Facebook'ta.
Evet. Evet.
Türkiye'den çok gençler geliyorlar. Sadece Amerika'ya değil, e, tabii şeye de e, Avrupa'ya da, bilhassa Almanya'ya, Fransa'ya.
Diğer yurt dışı tabii. Hı hı.
E, Amerika'ya gelmek bana kalırsa e, şeye kalmaktan e, e, kalıp da o, o, oradaki hayat bana, benim her ne kadar Avrupa'da ben çok şehirlerde gördümse de hepsi çok kısaydı. E, öyle tahmin ediyorum ki hayat çok daha değişik. Avrupa'daki hayatlar, Amerika'daki hayat. Benim kendi şeyim, görüşüm.
Tahmin ed ben de öyle tahmin ediyorum, evet.
Ben ziyaret ettim o memleketleri.
Hı hı.
E, ve dediğim gibi evvela tabii en fazla en fazla gereken İngilizce, İngilizce, İngilizce bilmek.
Tabii.
Fakat ikincisi Amerika insanın e, kendisine benim bildiğim dünyada en fazla kıymet veren bir memleket. Bir insanın insan olarak e, her ne kadar her ne kadar birçok kimsenin e, ortaya çıkaracağı şeyler.
Hmm.
Fakat benim gördüğüm şey olarak, statistik olarak, e, çoğunluk olarak e, benim gördüğüm öyle.
Hı hı. Evet.
O bir sürü kaideleri var onların Amerika'da.
Tabii.
Kanuni e, kuralları var.
Hı hı.
Benim e, yani gelecek genç arkadaşlara kaidem o kurallara uyması. O kurallar bazıları çok basit.
Hmm.
Mesela mesela gidiyorsunuz bir parkta, e, buraya park edilmez diyor. Ama düşünüyor, ha, kim görecek falan diye.
Kim görecek? Evet.
Kim görecek diye.
Evet.
Burada görüyorlar da kardeşim. Burada öyle de.
Görüyor, <laughs> görüyorlar, evet.
Burada görüyorlar da.
Evet.
E, ondan başka e, bir de şu var. E, burada e, çalışmada kaytarmak diye bir şey yok. Çok mühimdir.
Aa, çok güzel.
Çalışmada kaytarmak diye bir şey yok.
İşte tecrübe ya.
Ve çok ciddiye alacaksın yaptığın işi. E, ondan sonra da serbest zamanında da hiç kimsenin sana karışmasına müsaade etme. Ki kurallarına devam edelim.
Çok.
E, benim benim gördüğüm bu. Ondan gerisi gayet serbestsin.
Evet.
İstedi, istediğini yaparsın.
Çok doğru.
Başka başka bir söyleyeceğim bir şey yok.
Ben Altan amca, ben sana gerçekten yürekten çok teşekkür ediyorum.
Dediğim gibi.
Çok tatlı bir sohbet oldu. Çok güzel oldu. İnşallah tekrar yakında tekrar görüşürüz.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Umarım. Ben çok sevdim sizi. Ee, çok güzeldi. Çok değerli, çok güzel bilgiler verdiniz. Çok tatlı bir sohbet oldu. Benim için gerçekten yani tadına doyulmaz bir şey oldu. Umarım seyreden arkadaşlarımız da bu şekilde düşünür ve hisseder.
Ben de size çok teşekkür ederim.
Ee, ne demek?
Ee, buraya geldiğiniz için.
Tabii.
Ee, tekrar dediğim gibi Seattle'da e, çok enteresan. Ben sizi e, çok geç tanıdım.
Hı hı.
Burada uzun zamandırsınız.
Evet.
Hayret ettim, hayret ettim.
Ben de uzun zamandır hani buradayım. Ben sizi gerçi hiç duymamıştım bile. Seymen sağ olsun Ee, onun sayesinde sizi duydum, öğrendim ve iyi ki de öyle oldu. Olsun, geç olsun, güç olmasın.
Evet, biz de aynı böyle.
Bir daha, evet.
Ben bu atasözlerini çok severim.
<laughs>
Atasözleri bir, benim en bir atasözüm var. Eğer onu şeyde de koymuşumdur, Facebook'ta sayfamda da. Ee, Amerikalıların e, biliyorsunuz güneyde güneyle harpleri oldu.
Tabii buyurun.
E, e, onların da şeyde e, bin sekiz yüz altmışlı yıllarda falan.
Hı hı. Evet. Texas'taki Evet.
E, o, e, güney güneydekilerin e, e, komutan kumandanlarından bir tanesi Admiral Farrell, Farrell'dı.
Alamo'dan bahsetmiştim. Hı hı.
E, şeyden kuzeyden tabii hücum ediyorlar.
Evet.
E, e, ileride yakında bir muhabere olacak, muhabere savaş olacak. E, güneydeki askerler gidiyorlar generale yahut admiral, admiral zannedersem admiral de e, her ne kadar güneyin öyle fazla bir şey e, bahriye kuvveti yoksa da denizcileri aman diyorlar ya diyorlar hani e, hücum edeceğiz ama karşıda kuzeyden gelenlerin denizaltıları var, e, torpidoları var.
Evet. Evet.
Biz, biz onlara nasıl karşı koyacağız falan.
Hı hı.
E, Admiral'ın söylediği e, "Damn the torpedoes, full speed ahead." Benim benim bu şeyimdir.
Oo. Güzel, <laughs> güzel yapmış.
Benim bu, bu yani bu aklına koyduğu şeyi e, go go and, and yap yap şeklinde.
Evet. Size tekrar çok teşekkür ediyorum. Bize evinizi açtınız. Çok tatlı bir sohbet oldu. Ee, arkadaşlar size de e, umarım siz de bu videodan keyif almışsınızdır. Ee, aldıysanız beğenirseniz ve takip ederseniz sevinirim. Hepinize güzel ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.